Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde olan yazma çok güzel. Renkleri çok hoş. Ve ona güzel bir model uyguladım. Şimdi hemen onu göstereceğim size. Aşama aşama anlatarak yapımını gösteriyorum arkadaşlar. Önceden kıvırma işlemini tamamladım. Şimdi hemen göstereceğim size. Renkleri çok güzel. Önce yaprağından başlıyorum arkadaşlarım. Şimdi yaprağı, örneğimiz şu şekilde ve harika olduğu söylendi. Ben de uygulamaya karar verdim. Şimdi hemen başlıyorum. Beşinci zürafadan geriye dönüyorum ve buraya üç tane boş kirpik bırakacağım arkadaşlar. Şimdi bir tane zürafa atlayarak ikinciye bağlıyorum. Sonra diğerine bağlıyorum. Ve bu şekilde geriye dönüyorum. Şu anda yaprak şeklini vereceğim arkadaşlar. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Yazmalara çok renk katıyor. Çok hoş görünüyor. Ağır bir hava veriyor. Şimdi buraya da üç tane kirpik uyguluyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz, beni mutlu eder. İnce ince narin oyaları çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi buraya da iki tane boş kirpik koyuyorum.
Yine aynı şekilde atlayarak kirp, kirpiği buraya koyacağım. Bir ileriye geçtim ve geriye dönüyorum. Sonra yukarıya. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. En doruğa da üç tane kirpik bırakıyorum. Bazen aksilik olabiliyor. Her zamanki gibi. Şimdi buraya bağlıyorum. Buraya da üç tane kirpik koyuyorum. Böyle yazmanız bu şekilde renkli ve çok hoşsa bu model çok yakışacak arkadaşlar. Tekrar aşağıya iniyorum. Ve buraya da iki tane kirpik koyuyorum. Yaprağımız şimdi hazır. Şu şekilde hazır yaprağımız. Şimdi beş tane ileriye gidilecek ve ben orada bırakıyorum. Şimdi çiçek yapımını gösteriyorum arkadaşlarım. Ortadaki kirpiğe çiçeği monte ediyorum. Küçük bir kirpik. Sonra geriye dönüş. Sonra tekrar aşağıya bağlama. Aynen bu şekilde beş defa aynı şekilde tekrar edince çiçek ortaya çıkmış oluyor. Siz de göreceksiniz zaten şimdi. Şimdi ikinciyi koyuyorum. Şimdi üç.
dört. Şimdi beşinciyi koyacağım ve çiçeğimiz o bitmiş olacak. Sonra yanlara tohum koyacağım. Tohumu koyarak örnek tamamlanmış olacak. Çiçeğimizi elimizle şu şekilde düzeltiyoruz. Durum bu şekilde. Şimdi hemen tohumları da göstereyim. En doruktaki kirpiğe üç defa tek dolayarak minik tohumcuk koyuyorum. Sonra aşağıdakine geliyorum. Ona da aynı işlemi uyguluyorum. Başka bir fikriniz varsa başka bir şey uygulayabilirsiniz üzerine. Herkes aynı şeyi beğenecek diye şart yok. Ya da hiç tohumları koymayabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Ben tohum koyarak modeli tamamlamayı düşündüm arkadaşlar. Şimdi bunları kesiyorum ve örneğimiz tamamdır. Bu şekilde. Şimdi önce şöyle arkadan göstereyim. Sonra önden göstereyim. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.